Yaptığı konuşmalarda önemli başlıklar vardı ve bu başlıklarda da özellikle on beş Temmuz gecesi ve sonrasında yaşananlarla alakalı detaylar ve bir devlet adamlığı duruşu vardı. Ankara'ya dönüyoruz. Ankara'da e, AK Parti Milletvekili Ravza Kavakçı Kan hanımefendi şu anda karşımızda. Hem on beş Temmuz darbe girişimiyle alakalı hem de on beş Temmuz darbe girişiminden sonrasıyla bugüne kadar yansıyanları konuşacağız. Tabii bundan sonra da beklentiler var. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Tufan Bey.
Sayın Kavakçı, baktığımız zaman isterseniz sıcak başlık olarak on beş Temmuz darbe girişimini ve sonrasında yaşananları konuşacağız ama sıcak başlık olarak dün e, Beştepe'de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan e, tarafından kabul edilen hem Genel Başkan ve Başbakan e, Binali Yıldırım hem de Muhalefet Partisi liderleriyle gerçekleşen bir görüşme vardı. Sonrasında verilen mesajlar bir duruş ortaya koyuyordu ve bugün de grup toplantısına baktığımız zaman M H P liderinin dünkü duruşu ve bundan sonraki süreçte de nasıl bir duruşa sahip olduğunu görüyoruz. Bu yakınlaşmayı, bu ortak tehdide karşı dik duruşu siz nasıl değerlendiriyorsunuz efendim bir siyasetçi olarak?
Bu tabii çok kıymetli bir şey. Belki uzun zamandır hasret olduğumuz bir tabloydu. Ee, çok büyük bir e, travma yaşadık toplum olarak. Ee, on beş Temmuz'da yapılan e, hiçbir ayrım gözetmeksizin milli iradeye yapılan bir saldırıydı, bir darbe girişimiydi. Daha önce Sayın Bahçeli'nin biraz evvel grup toplantısında da ifade ettiği gibi daha önce birçok darbe yaşamıştık ama bu şekilde bir şey doğrudan sivil halkın ayrım yapılmadan katledildiği ve e, sivil iradenin e, iradenin demokrasinin namusu olarak görülebileceğimiz bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin biraz ilerideki binanın bombalanması, böyle bir şey asla yaşamamıştık, aklımızın ucundan geçmezdi. Bu tabii çok büyük bir e, olay, yapılmış olan darbe girişimi çok büyük bir hadise, eşi benzeri görülmemiş, bu demokratikleşmiş seviyede bir ülkede eşi benzeri görülmemiş bir olay. Bunun karşısında e, Sayın Devlet Bahçeli'nin, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun hadisenin hemen akabinde e, bunun demokrasimize yapmış, yapılmış bir saldırı olduğunu kabullenmiş olmaları, hemen bunu ifade etmiş olmaları, destek vermiş olmaları ve saldırının ertesi günü meclisin olağanüstü toplanmış olması, bütün partilerin katılımıyla, mecliste temsil edilen bütün partilerin katılımıyla ortak bir bildiri hazırlanmış olması, akabinde de Sayın Cumhurbaşkanımızın davetlerine icabet edip dün bir araya gelmesi, gelmeleri çok kıymetli bir şey bizim için.
Bu bizim demokrasimizin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor ve birlik beraberlik içerisinde ancak bu travmayı atlatabileceğimizi, atlatmakta olduğumuzu, yaralarımızın iyileşmekte olduğunu gösteriyor. Ümit verici bir gelişme olarak değerlendiriyorum.
Ee, Sayın Kavakçı, şunu soracağım ben. Ee, Fethullah Gülen'in e, açıklamalarına bakıyoruz son olarak. Siz de dış basını takip ediyorsunuz. Bunu Twitter adresinizden de fark ediyoruz. New York Times gazetesine yazdığı makalede aynen şunları söylüyor. Batılı demokrasilerin ılımlı Müslümanlara ihtiyaç duydukları bir dönemde hizmet içindeki ben ve arkadaşlarım Batı'nın yanında yer aldık diyor. Fethullah Gülen bununla neyi kastediyor? Ne şekilde Batı'nın yer al, Batı'nın yanında yer aldı? Bir de şunu soracağım. Fethullah Gülen ulusal ölçekten küresel ölçeğe geçmiş bir terör lideri diyebiliriz şu an. Bu noktaya nasıl geldi sizce? Dinler arası bir diyalog ılımlı İslam felsefesiyle, imajıyla ortaya çıktı ama bu gerçekten Batı'da kabul gördü mü diyebilir miyiz şu an yaşadıklarımıza bakarsak?
Ee, Pelin Hanım, çok önemli bir nokta. Tabii bu ifadeler bizim için hiçbir şey, hiçbir anlamı yok. Ilımlı İslam modeliyle ılımlı İslam olduğunu iddia eden, İslamiyet'ten tamamen farklı, aslında temel İslami değerlerin tamamen zıttında olan bir e, bir söylemle insanları kandırdılar. Ve Batı'daki de Amerika özelinde özellikle çok yakından takip ettiğim için birebir söyleyebiliyorum. Daha net olarak söyleyebiliyorum. Ee, orada yaptıkları lobi faaliyetlerinde e, tırnak içinde biz iyi Müslümanız, diğerleri kötü Müslüman gibi kendi e, çarpık anlayışlarını maalesef güzel dinimizin ismini kullanarak empoze etmeye çalıştılar. Bu kadar, çok özür dilerim bu ifadeler için ama bu kadar haince, bu kadar e, küstahça bir şey düşünülemezdi. Ama şu son noktada silahlı bir şekilde halkı üniformasıyla halkı koruması gereken askerimizin ismine leke sürmek istercesine masum vatandaşlara silah doğrultmaları tabii çok endişe verici. Uzun süredir çalışmalar yapıyorlardı, lobi faaliyetleri yapılıyorlardı. Farklı ülkelerden parlamenterleri Türkiye'ye getirip biz iyi Müslümanız, biz size yakınız gibi bir imaj e, sergiliyorlardı. E, bunun akabinde de yabancı medyada da görüyoruz ki Batı medyasında da belirli unsurlar onların bu cinnet geçirmiş hallerini destekler durumdalar. Bu aslında Türkiye için, Türkiye demokrasisi için çok büyük bir testti ve biz halkımızın kahramanlığıyla biz bu testi çok iyi geçtik.
Ama şu anda Batı demokrasisi için de bir test süreci yaşıyoruz. Gerçekten Türkiye için demokrasi istiyorlar mı, istemiyorlar mı? Bir de şu noktayı ifade etmek istiyorum. İlk ne zaman bu örgüt sızmaya başladı? İlk ne zaman? yirmi sekiz Şubat'ta asla İslami bir duruş sergilenmedi. Birçok tavizler, birçok konuda e, İslami duruşun dışında şeyler yaparak kendilerini gizleyerek sindiler ve bu AK Parti'nin çok da öncesindeki bir dönemde başlamış bir süreçti. E, Sayın Ecevit dönemindeki e, muhabbetlerine hepimiz şahidiz. E, birçok olayda nasıl bir duruş sergilediklerini biliyoruz. Akabinde belirli noktalarda uyumlu gözüktüler. E, devlet ve hükümetle uyumlu gibi bir halleri vardı ama bu arada son hadiselerde on yedi yirmi beş Aralık'ta gördük ve geçen hafta maalesef ayın on beşinde yaşadığımız korkunç darbe girişimiyle de ihanetlerinin boyutlarını görmüş olduk. Tabii ki Gülen maalesef ve onun yetiştirdiği e, tarikatına, e, tarikat demek de istemiyorum, onun yetiştirdiği e, hainler, hainler, korkaklar e, ve e, her birini basından sizlerden takip ediyoruz. Her birini korkar kaçar duruyoruz. Madem bir idealleri vardı, madem bir davaları vardı, açık açık çıksınlar ve karşımıza gelsinler. Sayın Gülen de gelsin. Niçin korkuyorlar? Madem böyle manevi boyutu olan, kendisine güvenen bir lider, e, bu da ilginç bir, bir, aklımızda olan bir soru.
Evet. Evet. Ee, Sayın Kavakçı, şunu da söyleyebiliriz sizin anlattıklarınızdan. Ee, Fethullah Gülen tercihini İslam dünyasından değil ama Batı dünyasından yana kullandı. Ve bundan sonraki süreçte biz Batı'yı veya Amerika'yı bu konuda e, Türkiye'nin biraz yanında değil ama karşısında bulabiliriz. E, buna da şaşırmamak gerekiyor.
Aslında burada bakıldığı zaman Sayın Kavakçı, sizin biraz önce altını çizdiğiniz noktalardan bir tanesi de kazanımlar ki yirmi sekiz Şubat sürecinde bu kazanımlar için verilen mücadeleleri biz biliyoruz. Özellikle e, Merve Kavakçı hanımefendinin vermiş olduğu ki parti olarak verilmiş bir mücadele vardı ama oradaki duruşlar e, bugüne de aslında bir nebze olsun ışık tutuyordu kimin nerede olduğuna dair. Bu da sizin e, o altını çizdiğiniz e, işte o İslami tandans dediğimiz, muhafazakar camia dediğimiz ama aslında nerede durulduğuyla alakalı, hedeflerle alakalı bir örnek olarak, ana örneklerden biri olarak önümüzde duruyor. Uzun yıllar Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşadınız siz.
Doğru.
E, Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında şu anda mevcut durumda en önemli gündem maddesi Fethullah Gülen'in, yani bu terör örgütünün liderinin iade meselesi ki şu anda da öne çıkan başlıklardan bir tanesi bu. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu noktada farklı bir yaklaşımı var. O da özellikle bir komisyon, ortak komisyon kurulması meselesi. Bir, Parti olarak, e, hükümet kanadındaki bir e, isim olarak, milletvekili olarak bu komisyon kurulması önerisine bir nasıl bakıyorsunuz? İkincisi, e, Amerika Birleşik Devletleri'nin Fethullah Gülen'in iadesi noktasında eğer e, mevcut şartlar olumlu yönde ilerlerse Türkiye açısından, istenenler açısından yine de Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi beslemiş olduğu bir terör örgütü liderini Türkiye'ye iade edeceğini düşünüyor musunuz?
Ee, Komisyon hususunda ben parti yetkililerimizle henüz bu konuyu enine boyuna konuşmadık. Onun için parti adına konuşamam ama şahsi olarak şöyle bir değerlendirme yapabilirim. Ee, şu anda durumda, normal durumda bir suçlu ve onun iade talebi söz konusu. Normal prosedür neyse biz onun uygulanmasını bekliyoruz. Bu noktada da tabii ki Amerika dahil maalesef batılı dostlarımızdan, bizi devamlı demokrasi konusunda ikaz eden batılı dostlarımızdan daha erken bir tepki gelmesini, demokrasiden yana bir tavır sergilenmesini beklerdik. Bu durumdaki gecikmelerindeki hayal kırıklığımızı da e, hem e, ulusal hem de uluslararası ortamlarda devamlı ifade ediyoruz. Bunu da e, not düşmek istiyorum. E, Ancak şu anda yapılması gereken Gülen'in teslim edilmesidir. Bundan sonra sayın bakanlarımız hazırlık yapıyorlar. Ee, bir e, talep için gidilmesi söz konusu. O noktada tabii ikili görüşmelerde belirli şeyler açık ve net bir şekilde konuşulacaktır muhakkak. Bu imtihan Amerika'nın da imtihanı. Demin söylediğim gibi Batı'nın demokratikleşme, gerçekten demokrasi istiyorlar mı dünyada? Bunun imtihanıyla beraber Amerika için de bir imtihan olacak. Onun neticesine göre biz de muhakkak e, ilişkilerimizi e, duruma göre gözden geçireceğiz.
Şimdi baktığımızda işte gazetecilerden de Sayın Kavakçı gözaltına alınan var. Onlardan çok tanınan isimler de oldu. İşte bu kareler mesela baktığımızda hemen dış basında yer almaya başlamış. Bundan sonraki süreçte, yargı sürecinde siz neler bekliyorsunuz? Nasıl bir tablo bizleri bekliyor? Herkesin biraz da endişesi var. Hani gerçekten e, hukuk çerçevesi içinde bu yargılamalar yapılsın deniliyor. Bu arada hala içeride olan Fethullah Gülen terör örgütüne üye e, kişiler de hala kamu kurumlarında da çalışıyor olabilir. Bunları da bilmiyoruz çünkü bir kripto e, söz konusu. E, bu yargı sürecinde e, hükümet olarak e, nasıl bir tavır sergilenecek?
Evet, bu çok önemli bir nokta Pelin Hanım. Uluslararası medyada yalan yanlış haberlerin hem de e, güvenilir olduğunu iddia eden e, kanallardan yayıldığını, bir propaganda, anti propaganda, kara propaganda yapıldığını da görüyoruz. Ee, yaşadığımız olayın tabii travması ya da yaşanan olayın boyutu e, bunu göz önünde bulundurarak yaş, e, yapılan tutuklamaları, gözaltıları değerlendirmemiz lazım. E, bu noktada en şeffaf şekilde uluslararası örgütlere de çağrımız bu. Gelip Türkiye'deki süreci takip etmelerine davet ediyoruz. Takip etmeye davet ediyoruz. Ee, bütün hukuki çerçeve uygulanacak.